dokuz sayısının dört fazlasının üç eksiği nedir? Önce dokuzun dört fazlasını bulalım. dokuza dört ekleyelim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. dokuzun dört fazlası on üçtür. Şimdi on üçün üç eksiğini bulalım. on üçten üç çıkaralım. on üç, on iki, on bir, on. on üçün üç eksiği ondur. on sayısının beş eksiğinin dört fazlası kaçtır? Önce onun beş eksiğini bulalım. ondan beş geri sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. onun beş eksiği beştir. Şimdi beşin dört fazlasını bulalım. beş ile dördü toplayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onun beş eksiğinin dört fazlası dokuzdur. on üç sayısının altı fazlasının yedi eksiği nedir? on üçün altı fazlasını bulalım. on üçe altı ekleyelim. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on üçün altı fazlası on dokuzdur. Şimdi on dokuzun yedi eksiğini bulalım. on dokuzdan yedi geri sayalım. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. on beş sayısının yedi eksiğinin üç fazlası kaçtır? Önce on beşin yedi eksiğini bulalım. on beşten yedi geri sayalım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. on beşin yedi eksiği sekizdir. Şimdi sekizin üç fazlasını bulalım. sekize üç ekleyelim. sekiz, dokuz, on, on bir.
iki eksiği altı olan sayının altı eksiği kaçtır? Önce iki eksiği altı olan sayıyı bulalım. iki eksiği altı olan sayıyı bulmak için altı ile ikiyi toplayalım. altı, yedi, sekiz. iki eksiği altı olan sayı sekizdir. Şimdi sekizin altı eksiğini bulalım. sekizden altı çıkaralım. sekizden altıya kadar geri sayalım. sekiz, yedi, altı. iki defa saydık. sekizin altı eksiği ikidir. yedi eksiği yedi olan sayının dokuz eksiği kaçtır? Önce yedi eksiği yedi olan sayıyı bulalım. yedi ile yediyi toplayalım. yedinin üstüne yedi sayalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. yedi eksiği yedi olan sayı on dörttür. Şimdi on dördün dokuz eksiğini bulalım. on dörtten dokuzu çıkaralım. on dört, on dörtten dokuza kadar da sayabiliriz. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, beş defa saydık. on dördün dokuz eksiği beştir. beş eksiği on bir olan sayının yedi eksiği kaçtır? beş eksiği on bir olan sayıyı bulalım. on bir ile beşi toplayalım. on birin üzerine beş ekleyelim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. beş eksiği on bir olan sayı on altıdır. Şimdi on altının yedi eksiğini bulalım. on altıdan yedi geri sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Cevap dokuz. iki fazlası on olan sayının üç eksiği kaçtır? Önce iki fazlası on olan sayıyı bulalım. iki fazlası on olan sayıyı bulmak için ondan iki geri sayalım. on, dokuz, sekiz. iki fazlası on olan sayı sekizdir. Şimdi sekizin üç eksiğini bulalım. sekizden üç geri sayalım. sekiz, yedi, altı, beş.
dört fazlası on olan sayının dört eksiği kaçtır? Önce dört fazlası on olan sayıyı bulalım. ondan dört çıkaralım. ondan dört geri sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. dört fazlası on olan sayı altıdır. Şimdi altının dört eksiğini bulalım. altıdan dört geri sayalım. altı, beş, dört, üç, iki. iki fazlası on altı olan sayının altı eksiği kaçtır? iki fazlası on altı olan sayıyı bulmak için on altıdan ikiyi çıkaralım. on dört. on dördün altı eksiğini bulalım. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. beş fazlası yirmi olan sayının altı eksiği kaçtır? Önce beş fazlası yirmi olan sayıyı bulalım. beş fazlası yirmi olan sayı yirmiden beşi çıkaralım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beştir. on beşin altı eksiği on beşten altı geri sayalım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuzdur. on bir sayısının dört eksiği dokuzdan kaç eksiktir? Önce on birin dört eksiğini bulalım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedidir. yedi dokuzdan kaç eksiktir? Aradaki farkı alalım. yediden dokuza sayabiliriz. yedi, sekiz, dokuz, iki saydık. yedi, dokuzdan iki eksiktir. sekiz sayısının beş fazlası yirmiden kaç eksiktir? Önce sekizin beş fazlasını bulalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç yirmiden kaç eksiktir? Aradaki farkı alalım. on üçten yirmiye kadar da sayabiliriz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yedi saydık. on üç yirmiden yedi eksiktir.
on dört sayısının beş eksiği on ikiden kaç eksiktir? Önce on dördün beş eksiğini bulalım. on dörtten beş geri sayalım. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. dokuz on ikiden kaç eksiktir? Aradaki farkı alalım. dokuzdan on ikiye sayabiliriz. dokuz, on, on bir, on iki, üç saydık. dokuz, on ikiden üç eksiktir. on yedi sayısının altı eksiği altıdan kaç fazladır? on yediden altı çıkaralım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. on bir altıdan kaç fazladır? Aradaki farkı alalım. on birden altı geri sayalım. on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. on bir altıdan beş fazladır.